Geçinebiliyoruz ama geçinemiyoruz. Evet.
Fiyatlar had safhada, insanların alım gücü sıfır.
Üzüm yaprağını ben sekiz liraya satıyorum, pazarda görüyorum yirmi lira.
İşte enflasyon düşmüş. Nereye düşmüş enflasyon? Ben hiç öyle bir şey görmüyorum.
Mutlu olmaya çalışıyorum diyelim ama e, gelecekte çok mutlu olamayacağım gibi gözüküyor.
Ee, inanın e, maaşı aldım. Cebimde iki yüz lira falan kaldı işte. Onunla e, gelecek ayı nasıl geçireceğimi falan düşünüyorum yani.
Vallahi şu e- emekli maaşından galiba yüz lira bir para kaldı. Hem emekliyim hem de çalışıyorum üstüne üstelik. Yetmiyor yani.
Hiç yok. Sadece Akbilim'de yedi sekiz lira var. O kadar.
Kartımda para kaldı. Yedisinde para yatacak. Şu an sanırım bir altmış yetmiş lira var.
<laughs> Vallahi <laughs> onu bilemem yani. Şimdi düğünlerimiz falan da var. Yani onlara da harcama yapıyoruz ister istemez. Yani şimdi net olarak bir şey diyemem.
Yani on lira, yirmi lira, yüz lira.
Yok, daha fazla.
Daha fazla.
Hı hı.
Ya ben Tokat'ta yaşıyorum. Yani altmış beşlikten başka sosyal güvencem yok ama üretiyorum.
Ne üretiyorsunuz?
altmış beşlik maaşı bile almıyorum. Bağ bahçeyle uğraşıyorum. Üzüm yaprağı üretiyorum, fasulye üretiyorum. Kendim de yüksekokul mezunuyum. on iki Eylül'de açığa alındım. Ama ben gayet rahatım. Senede yirmi beş otuz bin lira kazanıyorum. Köyümde de yaşıyorum.
Şu an çalışıyorum. Ya homework tarzında. Evde çalışıyorum. Birkaç internet sitesinde metin yazıyorum. Kendi işlerimizi yapıyoruz YouTube'da. Ee, kendimi döndürebiliyorum. Aile evinde olduğumdan dolayı özellikle bir şekilde kendimi döndürüyorum.
Evi geçindirmek zor mu?
Yani tabii ki de tek kişi çalışıyor evde. Eşim çalışıyor. Bir de kızım çalışıyor. Yani evimiz kira değil. Çok şükür ona yani dua ediyoruz. Ee, ev e, kayınpederimin üzerine o yapmış zamanında. Biz de oturuyoruz.
Şimdi olsa alabilir miydiniz ev?
Yok, şimdiki şartlarda maalesef biraz zor.
Emekli misin amca?
Emekliyim.
Nasıl, para yetiyor mu?
Yetmiyor.
Çok mu harcıyorsun? Niye yetmiyor?
<laughs> Harcama mecburen harcıyoruz yani. Her şey pahalanmış. Bugün aldığını yarın aynı fiyata alamıyorsun. Hiçbir şey dengesinde değil.
Bugün benzin alıyorsun, benzini sonraki gün gidiyorsun, benzin değişmiş. Araba var, arabaya, arabanın malum e, masrafı belli. Bir e, muayenesi olmuş dört yüz bin lira. Bir arabanın muayenesi dört yüz bin lira. Ne yapıyorlar? Yani şimdi siz bana söyleyin.
Sadece giderlerim var. Hatta e, sigara vesaire de kullanmıyorum. Kiram, e, su, elektrik, e, doğalgaz, iki tane de çocuk var. Bugün buraya alışverişe değil, iş yeri kapanacak. İş bulmaya geldim. Yani e, gazeteye baktım. Zaten gazetede iş yok. İş yerimiz kapanacakmış. E, patronumuz bir ay öncesinde haber verdi bize. Şu anda daha da berbat bir olaya girdik. Önceden dedim hani izin verdi buraya herkese bir günlüğüne. Hani iş bakın kendinize diye.
Üzüm yaprağını ben sekiz liraya satıyorum. Pazarda görüyorum yirmi lira. Domates on iki lira. Buyurun Erbaa, Tokat, Amasya gibi yerlerde bir yetmiş beş kilosu. Soğan kırk kuruş, altmış kuruş şu anda Amasya'da, Ankara'da. Ben buraya geldiğimde aynı markette soğan bir otuz yazıyordu. Şimdi iki altmış yazmış. Ne oldu yani? Kendi ayağımıza sıkıyoruz o kadar. İlk önce insanlar kendi vicdanında bitirmeli. Yani herkes ben istedim oldu. Ben bu malı on liraya satayım. üç liraya aldığı malı on liraya satıyor. Gidiyor evine de başka bir malı, iki liralık malı on liraya alıyor. Değişen bir şey yok yani. Bir de israf çok. Başka bir şey demiyorum.
Fiyatlar had safhada. İnsanların alım gücü sıfır. Bir akşam markete gittim ben akşam. En kötü bir meyvenin kilosu on lira. on lira dört kişilik bir ailenin masrafını hesapladığınız zaman mümkün değil geçinmek. Türkiye bir şey, bir rüzgara kapılmış gidiyoruz uçuruma doğru şu anda. Allah sonumuzu hayır eylesin bakalım. Dolar sekiz liraya geçti. Ama buğdayı, mercimeği, pirinci hep dolarla alıyoruz. Dolarla aldığımızdan dolayı ister istemez fiyatlara yansıyor bunlar da. Yansıdığı zaman ne oluyor? Halkın alım gücü düşüyor. Gelir yok. İnsanları asgari ücrete mahkum etmişler. Ben geçen sene Gaziantep'e gittim. Gaziantep'te de aynı. Sadece en rahat yaşayan insanlar orada Suriyeliler. Suriyeliler çok güzel yaşıyorlar. Kendi memleketimizde. Ama biz de rahat yaşayamıyoruz.
Yani eskiden bir pazara giderdim, elli lirayla geri dönerdim. Her şeyimi alırdım. Şimdi yüz lirayla gidiyorum. Sadece peynirle balığa veriyorum parayı. O kadar. Başka bir şey yok yani. Ya bir de altı kişiyiz. Nüfus kayınpederimle beraber. üç tane çocuğum var. Yani hepimiz beraber biraz zor oluyor ama. Yani eşimin durumu, yani şey, işi iyi olduğu için ben şey yapıyorum. Yani tabii ki asgari ücretle çalışsaydı imkanı yok, geçinemezdik. Yani ne kadar ev kira da olmasa imkanı yok. Yani ben e, kiracılarımızdan pay biçiyorum. Yani kesinlikle yani bir evi geçinilemez. Yani iki kişi de olsalar çok zor. Sadece asgari ücretle yani geçinilecek gibi değil. Ya yatırım şimdi şu an yapamıyoruz ama daha önce yapmıştık. Beraber oturduğumuz zaman ben kayınvalidemle oturdum dokuz sene. O zaman yapmıştık.
Vergi aynı, hakeza aynı. Yükseliyor, biri bir daha oluyor ama maaşlar gene aynı yerinde duruyor. Maaş.
düşürüyorlar, bilmem işte enflasyon düşmüş. Nerede düşmüş enflasyon? Ben hiç öyle bir şey görmüyorum. Devlete bir şeyin olduğu zaman da, cezan olduğu zaman da ona hemen bastırıyorlar e, cezayı. Ama senin alacağın oldu mu ona hiçbir şey gelmiyor.
Ee, geçinmek var. Bir de iyi geçinmek, kötü geçinmek ayrımı var. Bizim ülkemizde iyi geçinmeyi çok fazla görmediği için insanlar ne yazık ki şu durum çok da kötü gelmiyor. Ve bu çok acı bir durum aslında. Çünkü döviz aldı başını gidiyor. Şu an sekiz otuzun üzerinde ve artık isyan edecek bir şey kalmadı. Çünkü gittikçe artıyor ve önlemler ne yazık ki hiçbir işe yaramıyor. Önlem alınıyor mu o konuyu da tartışırız.
Türkiye'de lise öğrencisi olmak bence son dönemlerde özellikle zor. E, çünkü ihtiyacımız olan dijital ürünlerin hepsi kurun e, artışından dolayı özellikle pahalandı. Ben zaten e, şu an yabancı bir lisede okuyorum ve e, hazırlığım da zaten yurt dışında bir hazırlık. Yani gireceğim sınavda yurt dışına yönelik bir sınav olduğu için zaten ben e, büyük ihtimalle yurt dışına gideceğim üniversite okumaya. Böyle be, bize hani her zaman umut vardır, şey yapmaya devam edin, ülkenin geleceği sizlerseniz şeyi verilse de bu ülke bize bir şeyler sunmadığı sürece biz de zaten bu ülke için bir şeyler yapamayız maalesef diyebilirim yani. Zengin ailelerin çocukları da arkadaşım var. Ama aynı zamanda kendi oturduğum semtten arkadaşlarım da var. Ve uçurumun gitgide açıldığını fark ediyorum aslında.
Ben ilk göreve başladığımda yetmiş altıda da vardı. Devlet o zaman bana Ankara'dan Van'a öğretmen olarak gittim. Harcırahımı ödeyemedi. Ee, yetmiş altı yetmiş yedilere baktığımızda şimdiyle o zaman da bir öğretmenin ya da bir orta gelirli birinin maaşı üç yüz üç yüz elli marka. O zaman dolar ve mark vardı. Şimdi dolar ve euro var. O zaman da benim maaşım üç yüz mark alıyordu yani. Şimdi normal oğlum devlet dairesinde çalışıyor. Onun maaşı da aynı parayı alıyor. Yani yetmiş altıdan beri değişen bir şey yok yani.
Şimdi kavgayla geçinmek var, bir de ayrıyeten bütçeyle geçinmek var. Kavga etmiyoruz ama geçinemiyoruz. Öyle bir durum söz konusu şu anda. Geçinebiliyoruz ama geçinemiyoruz. Evet.
Anca torunlarıma ıvır zıvır, bazı zamanlarda gelinlerime bir çeyrek altın ya da üzüm yaprağını satınca iki bilezik birer tane hediye ediyorum, o kadar. Ya da iki senede, üç senede bir traktörümü yenileme ihtiyacı duyuyorum, o kadar yani.
Benim annemin yazlığı var. Ben oraya gidiyorum. Yani ekstradan bir tatil yapamadık. Hayır. Ama daha önceki seneler gidiyorduk. Yani bir hafta da olsa yapıyorduk.
Vallahi her inişin bir yokuşu var. Ne Amerika'sı, ne Almanya'sı, ne de Türkiye'si ileri veyahut da geri değişecek. yüz elli yıl önce başkaları hükmediyordu. Şimdi birileri hükmediyor. Belki biz görmeyeceğiz ama elli sene sonra da başkaları hükmedecek.
Peki Türkiye iyi durumda deniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Onu diyen gelsin de bir de bana söylesin de bir görelim ya şunu. Nasıl iyi durumdaymış. Ha, maaşı yirmi milyar olursa iyi durumda. Ama bizim gibi asgari ücretle çalıştığın zaman iyi durumda değil. Uçurumdayız. Şu anda bayağı sallantıda gidiyoruz. Bir şey rüzgara kapılmış gidiyoruz. Ama bir yerde bir fren yapılacak. Hepimiz de petakla gideceğiz.
Bir günü nasıl geçiriyorum? Genelde evde geçiriyorum. Hem bu e, virüs muhabbetinden hem de e, ya sonuçta dışarıda geçirmek biraz pahalı. Ben genelde zaten çok para gerektiren hobilerim yok. Daha çok okumayı seviyorum. Siyasetle ilgiliyim. E, bu yüzden de e, çok hani para gerektiren hobilerim yok aslında ama para gerektiren hobileri hobisi hobim olma ihtimali de artık e, bu durumda az zaten. O yüzden e, genelde hani haftanın iki günü falan dışarı çıkıyorum.
Eskiden insanların, gençlerin gözüne baktığın zaman hemen annesi babası götürür iş bulurdu. Gençler para kazanıyor diye bayram ederlerdi. Şimdi iş bulamıyor gençler. O gençler gülmediği sürece bizlerin gülme imkanı yok zaten. Ha, hepimizin yüzünde karamsarlık var. Bir tane gülen yüzü gösterirsin bana alnı karışlar. Yazık bu ülkeye.
Mutlu olmaya çalışıyorum diyelim ama e, gelecekte çok mutlu olamayacağım gibi gözüküyor. Türkiye zaten ekonomik olarak dalgalı giden bir ülke. Hani zamanında da krizlerimiz oldu. Şu anda da bence krizden çok bir buhran içerisindeyiz. Ve artık Türkiye'nin gerçeği gerçekten bu yani.
Hep böyleydi. Pandemi daha da çok etkiledi zaten. İki ay boyunca iş iş yapamadık. E, devletimizin verdiği bir bin lira falan vardı. İki kere ondan aldım.
Ya aslında çok fazla etkilemedi. Ben dediğim gibi yazlığa gittim. Yani orada annemle babamla vakit geçirdim. Yani çok şükür bir şey de olmadı ailemizde. Yani şimdilik tabii ki yani hani ailede insanlarla bir araya gelemiyorsun eskisi gibi. Hani o şeyliği var. Komşularla bir araya gelemiyorsun.
Üç ay biz izine çıktık. Üç ayın bir ayı ücretsiz olarak şey yapıldı. Öbürleri de ta gelecek senenin iznini dahi kullandık. Yani bir ay ücretsiz izine çıktığın zaman insanlar maddi ve manevi yönden ister istemez yıpranıyor. Ev kira, elektrik parası, su parası hepsi geliyor, devam ediyor. Bunlar devam ettiği sürece de cepte para kalmıyor. Bir de üstüne üstelik bankaya borçlanıyoruz. İnsanlar şu anda bakıyorum bankaya borçlandığı zaman bayram ediyorlar. Neymiş efendim? Devlet bize kredi verdi. Borçlanmayı marifet sanıyorlar. Eskiden böyle bir şeyimiz yoktu. İnsanlar birbirine yardım ederdi. Birbirlerinin yardımına koşardı. Şimdi bankalara borçlanıyoruz. En şeyi benim kredi kartı kullanmazdım. Bu sene kredi kartı kullanıyorum. Mecburiyetten. Başka çarem kalmadı yani.
Ee, şu an e, kızım e, normalde çocuk gelişimi mezunu ama e, bu darbeden dolayı iş bulamıyor. Normal bir mağazaya girdi, çalışıyor yani. O kadar. Oğlum zaten okuyor, üniversite okuyor. Öbürü de zaten ufak.
Ya işsizlik gibi bir şey sorunumuz yok. Sadece işte kızımın kendi işini yapamamasından şikayetçiyim, o kadar.
Çocuklarımın ikisi emekli, birisi de halen iş yeri var. Ama yok.
Onlar nasıl, mutlu mu?
Mutlu değil ama bir tanesi mutlu. O iş yeri olan mutlu.
Ülkeme güveniyorum ama hükümete güvenmiyorum şu anda. Çünkü son iki üç yıldır hükümetin yaptığı politikalar oldukça yanlış. Ve bu yanlışlık kişilerin artık özel hayatına da gündelik hayatına da etki etmeye başladı. Sadece hani e, toplumsal olarak değil, sadece devletin çıkarlarından ziyade artık insanlar kendi çıkarlarını da düşünmeye başladı. Çünkü hepimizin günlük hayatına etki ediyor bu durum.
Zaten eşim E Y T'ye takıldı. E Y T mağduru. Yaşından dolayı bekliyor yani. on bir bin primi var ama maalesef olmuyor.
Bu devletin fabrikaları vardı. Bu devletin fabrikalarına ihracat yapılırdı, şeyler yapılırdı. En kötü ihtimalle bir yıl içerisinde ülke kendini toparlardı. Ama şu anda devletin elinde bir tane dahi fabrika kalmadı. Hepsini peşkeş çektiler. Nereden gelecek bu şey? İmalat. İmalat olmadığı sürece Türkiye'de hiçbir şey iyiye gitmez. Ancak Maliye Bakanı kendini avutur. Üretime geçmesi lazım. Üretim ve imalat. Başka şansımız yok bizim. Türkiye buğday ülkesi. Mercimek ülkesi.
Şimdi Karadeniz'deki doğalgaz bulunsa bile bilmiyorum bir faydası olabilecek mi yani. İnanıyorum çıktığını ama e, bir, bir bakımından da bilmiyorum yani.
Yani doğalgaz bulunduk diye seviniyorlar ya. O her sene buluyor biz o doğal, Karadeniz'de doğalgazı. Her sene Enerji Bakanı açıklama yapar. iki bin on yediden belli. Karadeniz'de doğalgaz bulduk. Doğalgazda şunu bulduk. Doğalgazda bunu bulduk. Hepsi sıfır. Bulunsa bile şu anda diyelim ki doğalgazı bulduk. beş altı yıldan önce çıkması mümkün değil. Mümkün değil. Onu çıkaracak bizim bütçemiz de yok şu anda. Bütçemiz olsaydı bugün dördüncü köprüyü havalanını biz yapardık.
Genelde içmeyi düşünüyoruz. Hani bir şey içelim, kahve içelim, çay içelim. Çünkü bir şey yiyince gerçekten hani artık insan şey yapıyor böyle. Hani ne yiyeyimden ziyade ne yemeyeyim diye bakıyor.
Şu anda ne istiyorum? O hobilerimi bile yapamıyorum mesela. Bir şarkı yazıyorum, şarkı söylüyorum. Ona bile vakit ayıramıyoruz. Ona bile e, bütçe ayırmak istiyorum mesela atıyorum.
Ya ben çok şükür mutluyum hayatımdan. Yani eşimden dolayı yani bir zorluk çekmedim şimdiye kadar. Ne kızken çektim, ne evliliğimde çektim çok şükür. Çalışmadım hiç. Yani bir zorluk çekmedim şu ana kadar. Hamdolsun.
İnsanlar e, eleştirmesini bilmeli artık. Eleştirmedikleri sürece böyle koyun, koyun sürüsü gibi gider geliriz burada.
Hayat yaşamaya değer. İki tane kırık bardak varsa devamlı kırığa bakarsan hayat çekilmez olur. Ara sıra da dolu bardağa bakmak lazım.